Jamiriyor.
Kaldırak.
Hi girls.
Ay sen kimsin?
Hoş geldiniz.
Ay! Allah!
Kamera şakası yapıyoruz ya.
Vururum bak ha.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Mustafa Tam.
Ben Hüseyin Can Atam.
Ben de Sefa Kınık.
Bugün yine çılgın bir videoyla karşınızdayız. Ağaç Adam'ın devamını çok fazla istediniz. Deli gibi mesaj attınız. Üçüncüsü gelsin dediniz. Biz de Adana'da Sefa ile beraber yapmaya karar verdik.
Arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Bu diğerlerinden daha farklı olacak. Daha sıkıntılı olacak çünkü Adana'da çekiyoruz. Umarım dayak yemeden bitiririz.
Welcome to Adana Osmaniye başlıyor.
Başlıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Size çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Adı Litmatch ve çok eğlenceli bir uygulama. Canınız sıkıldığında uygulamaya girip yeni kişilerle tanışıp rastgele insanlarla sohbet edebiliyorsunuz.
Litmatch'i Apple Store ve Google Play'den indirebilirsiniz.
Facebook, Apple veya Google hesabınızdan kolayca giriş yapabiliyorsunuz. Benim en çok sevdiğim özelliği ise sesli sohbet partisi. Rastgele bir odaya giriyorum.
Gir gir de bir trolleyelim.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Avatar'da bir ağaç vardır, bilir misiniz?
Yok, bilmiyoruz kanka.
İşte o ağaç benim.
Tamam.
Gördüğünüz gibi ben odaya girip trolledim ama siz istediğiniz bir odaya girip istediğiniz konuda sohbet edip gırgır şamata yapabilirsiniz. Uygulamadaki Soul Game'de ise rastgele seçtiğiniz biriyle mesajlaşabiliyorsun. Voice Game seçeneğinde ise yine rastgele eşleştiğiniz biriyle sesli sohbet edebiliyorsun. Anonim olarak eşleşiyorsunuz ama iki tarafta onaylarsa isimlerinizi açabiliyorsunuz. Ama benim en çok sevdiğim sesli sohbet partisi. Siz de açıklamaya eklediğim linkten Litmatch'i indirip beni bulursanız yazın, sohbet edelim.
Bekliyoruz.
Hadi o zaman videoya geçelim.
Jamiriyor.
Buyurun.
Ay!
<laughs>
Abi.
Ee, gelelim abi, sabahtan beri gitmek için ağlamıyor musun? Evet.
Hi girls. Ben korktum ya. <laughs> Sevgilimi bekleye bekleye ağaç oldum burada.
Ya çok barzo gibi çıktık ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, aklımı çıkardın abi ya.
Bozuldu. Kamera şakası çekiyorduk. Ağaç Adam şakası üçün bir kısmını da İstanbul'da çekiyoruz. İstanbul Adana karışık şekilde izleyeceksiniz.
Allah'ım aklım çıktı.
Avatar'da bir ağaç vardır, bilir misin?
Yok.
İşte o ağaç benim.
Adana'nın sıcaklığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok sıcak olması insanları bunaltıyor.
Vallahi kardeş yapacak bir şey yok. Yani kurban olduğum böyle şey yapmış da.
Peki güneşe ateş etme konusu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bizim halkımızı bilin, içen sapıtıyor o anlamda. Bunu kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun?
Neyi yapıyorum?
Ses geliyor.
Ne sesi?
Nasıl ne sesi? Vö vö.
Yo ben se...
Yani bir dalga falan mı geçiyor?
Sen mi çıkardın sesi? Peki yüksek yerlerden, yaylalardan, dağlardan buz getirip kesip yiyormuşsunuz çok sıcak olduğu için. Bu doğru mu?
Kardeş şimdi yaz yani kış olsa tamam diyeceğim de yaz hani kış olduğu zaman Zorkun'dan buz falan getiriyorlar. O öyle şeylerinden de.
Anladım. Şey yok.
Bu ne? Kardeşim ne yapıyorsun sen? He?
Kamera şakası yapıyoruz ya.
Seni vururum bak ha.
Tamam tamam tamam.
Kamera şakası yapıyoruz abi.
Kamera şakası yapıyorduk ya, sakin.
Yok.
Başkasına yapın, bana böyle bir şey yapmayın ya.
seksen dokuz iyi geçiyor mu? Geçiyor mu?
Tamam.
Akbil'in var mı?
Şaka mı oğlum bu?
doksan sekiz iyi geçiyor mu? Buradayım burada. Buradayım.
Ya biliyordum abi ya.
<laughs> Hiç fark etmedin mi?
Yap. Ya biliyordum burada bir şey vardı ama.
Ha, nereye biliyordun? Niye korktun o zaman? <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> İyi günler.
Ay ya sen, sen manyak mısın?
Hoş geldiniz.
Ananı aldım.
<laughs>
Onun avradını. Oha.
Ne yapıyorsun? Aa kuş.
Toz.
Orada kuş var. <laughs> Bu Adana'nın sıcağında eriyorük ya. Eridim şu an, sırılsıklam oldum ya. Bonjour. Peçete vereyim mi? Kolonya vereyim mi? Girecek misin sen de?
Abi sen orada nasıl konuşuyorsun ya? Kalbini aldın.
<laughs> Elinizi yıkadınız mı? Peçete vereyim mi? Bakayım yıkadınız mı? <laughs> Elinizi yıkadınız mı? Elinizi yıkayın. Yıkadınız mı?
Evet.
Bakayım. Ellerinizi yıkadınız mı?
Ay sen kimsin?
Şimdi yere para koyduk. Bakalım parayı alacaklar mı? Benim param o. Benim param. Para benim benim.
Beşiktaş'ta Balonya diye bir mekan var. Burada on beş lira para düşmüş. Bunu ben almıyorum. Bunu bir bağış kutusu görürsek onu atalım.
Şu kenara koyalım olmaz.
Buraya koyun ya.
Hiç fark etmedim be.
Reis iki saniye yardım eder misin? Şunu hemen şuraya koyalım ya.
Siktir, ne oluyor amına koyayım?
Ağacı tutabilir misin acaba? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay ıslandım ay.
Ya.
<laughs> Ya yapma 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 hayır.
Ama bu saatte değil mi?
Hayır ben gerçeğim.
Ay Allah.
Çok iyi düşünüyorlar lan. Yani senin yapay ağaç olduğunu ve suya ihtiyaç olmadığını düşünüyorlar.
Direkt anlıyorlar.
O yüzden sulamıyorlar.
Sendeki olsun sula ya.
Ya fark etmez, nereden tutarsan tut. Kaldırak.
Taşak mı geçiyorsunuz lan? Yardıma çağırıyorsunuz, hareketlere bak ya.
Belanı
Hangi kamera verdiğini söyle.
Diyorum ki o ağaç boşa gitmesin diye.
Vallahi korktum ha. <laughs> Yemin ederim korktum.
Hep bu mu korkutacak?
Teyze ne yapıyorsun ya?
Son zamanlarda gündem olan bu Sedat Peker'in videolar hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
Videolarını pek tatmin etmiyorum böyle. Kendime göre bulmuyorum ancak... Şey, kendime göre bulmuyorum videolarını. Ancak yani şey böyle nasıl desem doğruyu söylüyor gibi geliyor. Aynı şeyi kendisi yapmış. Pek de doğru değil gibi.
Eylül'de üniversiteler açılıyor. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben pek memnun değilim bu durumdan. Çünkü evde yatarak okulu geçiyordum. Bir senem kaldı. Neredeyse mezun olacağım. Keşke hiç açılmasaydı.
Yani açılması sana... Ne sesi?
Bilmiyorum, bir ses duydum gibi de. Duyuyor musun sen?
Yok, duymadım.
Bana yaramadı. Ne güzel. Başka yerde yapalım ya röportajı. Ben Şeylerden korkarım da.
Niye?
Korku filminden de çıktım. Bir ses duyuyorum.
Son bir soru sorsam öyle.
Yok sormayın. Başka yerde soracaksınız sorun. Gidelim burada.
Hangi filmden çıkmıştı?
Ya bırak ya, gözünü seveyim abi.
Ne yapıyorsun lan dayı?
Selamun aleyküm. Merhaba. Yüreğim ağzıma geldi. <laughs> Kolay gelsin kanka.
Aa, donu kopardın lan.
Enişte ne ettin? Dobloyu sattın mı?
Adana'da birinci günüm, konuşmam şöyle. He lan kardeş.
Ne diyorsun lan baba?
Sürer veya babam hastaneye.
Allah! <laughs> Öldü dirildi. <laughs>
Two hours later.
İyi günler.
Ay korktum, sen misin ya?
<laughs> Ağacım ben. <laughs> Merhaba. Korktun mu? Orman Müdürlüğü'ne buradan harç yatırılıyor mu?
Bilmiyorum ki. Hiçbir bilgim yok.
Ya biraz hızlı olsak, bekleye bekleye ağaç oldum da burada. Elinizi yıkadınız mı?
Ne dedin?
Ellerinizi yıkadınız mı? Yıkadınız mı elinizi?
Ay. Allah sizi ne yapmasın. Yıkadım tabii ki de.
Bir porsiyon gübre alabilir miyim? Bir porsiyon gübre, yanına da bir su.
İlk defa gördüm.
Yağmur suyu olsun.
Anlamadım.
Yağmur suyu olsun.
Bizde yağmur suyu yok.
Gübre var mı?
Yok.
<laughs> O zaman yağmur suyu yok diye. Aa, üşüdüm ha. <laughs> Hediye paketi olarak şu anda geldim. Çalışanlar beni içeri taşıyacak. Onları o anda korkutacağım.
Bunu Murat Bey gönderdi de bunu içeri alacaksınız.
Tamam,
Murat Bey gönderdi. Tamam, şuradan, tutun.
şuradan tutalım.
Yok, biriniz şuradan tutun.
<laughs> Kamera orada bak.
Kamera şurada, şurada.
Adam içinde var ya.
Orman müdürlüğüne harç yatırılıyor mu burada?
Vallahi ağaca sormak lazım.
Ağaç yaşken eğilir.
Evet doğru.
Hayırlı akşamlar.
Ağaçlara basmayalım. Çimlere basmayalım. Çimlere basmayalım lütfen. Fotoğraf çekmek yasak burada. Beni görüyor musunuz?
Bazen sel.
Aynen öyle. <laughs>
Bunu al yeri gönder.
Aklım gitti.
Kardeşim helikopter.
Yat yedi de amca.
Mekanda.
Kişi başı dört tane.
Anca rüyanda.
Orada kalmış.
Hayırlı akşamlar dayıcım.
Hop. Ulan ben korktum.
Bak şu an videoyu buraya kadar izledin. Like attın mı? Atmadıysan bir like atarsan, beğendiysen güzel olur. Bak abone de olmadıysan hazır onu hatırlatmışken bir de abone ol. Şuradan bir yerden abone olursan süper olur. Ve
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
bu şakayı size yapsam ne yapardınız? Onu bir yoruma yazın.
Onu söyleyin, ne yapardınız?
Tek tek okuyacağım ve yorumlarınıza like atacağım.
iki yüz bin like gelsin arkadaşlar. Sabah akşam diyeceğim ki ağaç adam şakası dördü çekelim diye yani. Anladın mı? Atın.
Buralardan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Bay bay.